Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla birlikte Jenga oynuyoruz.
Evet, denge oyunu oynayacağız. Bizim bunda bayağı ama şeyimiz var, taşlarımız var. Bu kadar çok zaten bu birkaç takım.
Evet. Çünkü biz geçen sefer biz bir kere bunu oynadık.
Evet.
Çok beğendik. İki kutu daha aldık.
Evet, o zaman belli bir yüksekliğe kadar yapalım. Tamam mı?
Evet. Aa, baba bak buraları boyamışız.
Ona göre şey yapalım. Evet, harf çalışması böyle yazı şey yaptıydık ya seninle.
Evet. Biz babamla böyle bunları dizip şey yapmıştık.
Yazı oyunu oynadıydık.
Hangi harfi çekince diye.
Evet, harften kelime yapma falan şey yapmıştık.
Evet. Ben biraz daha kutudan alayım baba.
Belli bir yüksekliğe getirelim bence yeter. Çok aşırı da yüksek olmasın.
Tamam, o zaman bu kadar yeter bize.
Hı hı.
Ben şöyle bir düzelteyim baba, sen bunları koyduktan sonra.
Düzelt. Evet. Dur.
Bozulacak gibi oldu ama.
Düzeltirim ben. Yüksekliğini ayarlayalım. Ondan sonra tekrardan evet, bunlardan düzeltiriz.
Yanlardan düzelt, tamam mı? Baba düşünsene bu kadarcık da oynadığını.
Biraz yüksek olsun ki oyun heyecanlı olsun.
Değil mi?
Bunu bir sefer oynadıydık daha önceden. Sen yendiydin değil mi?
Bir sefer değil, iki sefer oynamıştık.
İki sefer mi oynadık? Sen yendiydin herhalde değil mi?
Bir tur ben yendim, bir tur sen yenmiştin, iki tur da ben yenmiştim.
Hı hı. Bakalım. Bugün kim kazanacak? Şanslı olan kim?
Evet. Baba biz buraya ne çizmişiz?
Hatırlamıyorum. Sen resim yapmışsındır onun üstüne.
12, 34.
Bence bu kadar yeter Rana. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şöyle tam bunu ortaya.
Çok küçük olmuş.
Yok yok, küçük değil. Yeterince bence büyük. Şimdi şöyle yapalım.
Biz eskiden babamla 4 katlı oynuyorduk.
Hı hı. Bir de bu işin bir de cezası olsun Rana bence.
Bence de. Ben buldum cezayı.
Cezası ne olsun? Ne? Ama makul bir ceza olsun.
Tamam bak. Bunu deviren yansın. Hatta gıdıklama cezası olsun. İçinden 50'ye kadar saysın yavaş bir şekilde bak. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Sonra da birisi onu gıdıklarken 50 olduktan sonra gıdıklama cezası bitsin.
Tamam bakalım. Şimdi önce kim başlayacak?
Taş, kağıt, makas.
Hadi.
Dur ben şimdi dibine çok girdim. Taş, kağıt, makas. Aa, ilk ben.
Ben kazandım. Evet, şimdi ilk başlangıcını ben yapacağım. Şöyle bir ama şöyle hafiften bir düzeltelim.
Ellediğinizde tamam da baba bir şey daha ekleyelim bence. Ellediğimizi almak zorundayız.
Yani o da çok zor olur ya.
Bence öyle olsun.
Bence öyle olmasın.
Tamam.
Yoklayabilelim. Çünkü çok zor oluyor öbür türlü.
Tamam. Babama göre çok zor ama bana göre hiç zor değil.
Evet.
Alabilir misin babacığım?
Ben niye alıyorum senin?
Dur. Heh. Aldım. A harfimiz gözüktü baba.
Evet.
A'yı görüyorum.
Şimdi elleme.
Devireceksin baba. Dur düzelttim.
Yani başlar başlamaz çok şey yerden aldı. Rana ya hakikaten çok zor. Aa,
Baba alacak yer bulamadım.
vallahi alacak yer bulamadım ha. Çok zor olmuş arkadaşlar.
A harfini.
Evet, Rana devirdi. Rana devirdi.
Ya hayır derim, hayır derim.
Evet. Hayır, devrildi artık.
Of ya.
Şimdi ikinci tura geçiyoruz bakalım, tamam mı?
Ceza.
İkinci bu oyunu. Şimdi ne oldu? 1-0 ben yeniyorum. Tamam mı?
En son mu yapacağız?
Şimdi kim önce kazanırsa 3 el. Şimdi bir el daha oynayacağız. Bunu ben kazanırsam direkt ben kazanmış oluyorum.
İçeride.
Ama sen kazanırsan 3. ele gidecek, tamam mı?
Oh, iyi, ben yatıyorum.
Hadi kalk hemen hızlıcana.
<laughs> Uykum. Sen yapana kadar yatayım dedim. <laughs> Baba devireceğim.
Evet.
Düzeltelim, düzelt, düzelt.
Dur. Yani yerde var mı hiç? Evet, yerdeymiş diyorum. Başka taşların da olması lazım.
Baba şey düzeltsene.
Hı. Tamam, düzelteceğim. Hiç elleme sen. Bırak. Hı.
AMC. <laughs> AMC.
Evet. Şimdi evet.
Bu sefer ilk ben başlayayım.
Şöyle bir iki sıra daha yükselteceğim Rana.
Tamam.
Bir.
Hayır, sıra olmasın.
Evet, iki sıra olsun.
Bu sefer ilk ben başlayacağım. Tamam mı?
Tamam.
Başlıyorum.
Şimdi de Rana başlıyor arkadaşlar. Bakalım. Bu oyunun sonu ne olacak?
Ay, dur bekle.
Rana çok zor yerden aldın ya.
Ne yapayım?
Bu sefer dengeleri bozuyorsun.
Hayır, oradan alma.
Evet.
İşte buradan alacağım.
Çok yukarıdan yapıyorsun.
Az önce de çok aşağıdan yapmıştım. Ne yapayım?
Evet, şimdi
Ben zor yerlerden alıyorum.
şuradan.
Hayır, alma baba oradan.
Evet.
Nereden alabilirim? Yes! Dur bir düzeltmem lazım.
Şimdi bakalım.
Gıdı gıdı yapacağım sana.
Ya! <laughs> Yapma. Evet, çok tepindeyim.
Çok şey olmuş ha, biliyor musun? Aa dur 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 dur, gitme gitme gitme. Çok zor oldu ha.
Nereden alabilirim?
Arkadaşlar bence ben kazanırım. Sizce?
İşte buldum. Bekleyin arkadaşlar. Yapabilirim. Bakalım. Evet.
Yani çok zor yerden alıyorsun sen ya.
<laughs>
Bizim de dengemizi bozuyorsun.
<laughs>
Ha.
Sen düşür diye yapıyorum. Bekle. <laughs>
Çok oynarsan sen de giderse bak kaybedersin.
Ben ne yapayım, düzeltemedim.
Tam dursun, elleme elleme. Gülmekten şey yapamıyorsun.
<laughs>
Şu sanki daha gevşek gibi geldi bana.
Of ya. Biz hep gevşekleri alıyoruz farkındaysan baba.
Evet.
E harfini aldım. E.
Evet.
<laughs>
Şurada bir tane daha buldum arkadaşlar.
Onu da ben alırım. <laughs> Yok, onu alamam ben.
Ne yapıyor? Orayı almak olmaz. Direkt yıkılır. Onu kurtarma ihtimali yok.
Nereden alabilirim?
<laughs> Şu an her tarafımı mıncıkladı.
İşte.
Rana ne yaptın? Çok zor yerden aldın. Artık bundan sonra arkadaşlar hepimiz için çok zor süreç başlıyor değil mi?
Evet.
Evet, şimdi benim gözüm şunu kesti.
Keşke oradan almasaydım.
Şunu ben alırsam arkadaşlar, güvenli bir şekilde koyarsam oraya, büyük ihtimal bu iş Rana'da kalır. Evet. Sadece bir tane görüyorum diyeceğim. Rana ne yapacak bakalım.
Nerede? İşte buldum. Yok, burası.
Evet, gayet zor. Oldukça zor değil mi arkadaşlar?
O harfini alabildim. Evde birisi mi var?
Yok, yukarıdan geliyordur ses. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çok zor bir süreç başladı.
Babam için süreç, benim için değil. Benim için kolay.
Evet. Niye devireyim kız?
Of ya.
Evet arkadaşlar, kesinlikle bundan sonraki süreçte devrilecek. Artık çok zor oldu. Evet. Haydi Rana, devirebilirsin.
Hayır. Ya sus baba.
Tamam. Devrildi mi arkadaşlar?
Oo, Rana başardı arkadaşlar. Galiba bu bende kalacak.
Yes.
Bu oyun bende kalacak.
Evet.
Çok zor. Şuna bir bakayım.
İlk başta yenildim ama.
Evet, ben bunu alabilirsem arkadaşlar, Rana'nın artık alabileceği bir şey bence çok zor. Devirecek. Evet, devirecek.
İşte bile.
Gerilimli anlar baş. Aa, bir tane daha aldı. Çok zor bir seviyeye geldik.
<laughs> Çok mutluyum.
Ben nereden alabilirim?
Devirdim babacığım. Devireceğim.
Evet. Arkadaşlar çok zor.
Tüh.
Daha da zor bir duruma geldi. Bakalım Rana nasıl devirecek?
Devirmeyeceğim.
Kulemiz baya yükseldi. Evet. Kız sen çok iddialısın herhalde bu oyunda.
Yes. Sıra sende baby.
Evet, sıra bende. Hakikaten çok yoruldum. Nasıl yaparım diye düşünüyorum.
Ben de yoruldum ve yatıyorum arkadaşlar.
Evet. Şunu ben alabilirsem devirmeden arkadaşlar.
Tamam sen onu al, benim kesin al.
Oo, kıl payı.
Kafayı yedim.
Dur.
Aa!
Evet, Rana değdi. Ben koymadan hayır sen değdin.
Hayır. Ya ben yapmadım, sen yaptın.
Kaybettin. Sen kaybettin.
Hayır.
Çünkü ben taşı yerine koymadan Rana değdi.
Arkadaşlar o yaptı.
Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Ya küstüm lan.
Ne yapıyoruz?
<laughs>
Ne yapıyoruz? Evet. Rana'ya gıdı gıdı ağlayıncaya kadar gıdı gıdı mı yapıyorduk? He? Evet. Evet, kuşumuza da bay bay diyeyim. Bak pırlayacak şimdi.
Bitti mi?
Evet, biz kazandık arkadaşlar. Hadi bay bay de.
Ya bir daha. Ya bir daha.
Tamam, bir dahakine artık.
Of ya. Bay bay.